Avamın mezhebi olmaz deniyor. Bu ne anlama geliyor?
Evet, bu sorduğunuz soru aynen kitaplarda da bu şekilde geçiyor. Çünkü avam ben Hanifiyim dese, Şafiiyim dese, Malikiyim de dese o mezhebin ne usulünü ne de furuğundan meselelere hakim değil, araştırmaya vakti yok. O yüzden o soruyu Müftü Efendi'ye sorar. Müftü Efendiler Hanefi mezhebinden veya Şafi mezhebinden kendisinin durumuna göre vermiş olduğu fetvayla amel eder. Bundan dolayı mezhebi yoktur deniliyor. Ben Hanefiyim, Şafiiyim diyebilmesi için o meselenin usul ve furuğuna en azından hakim olması gerekiyor. Bundan dolayı da bu söz bu şekilde dile gelmiş. Avamın niye mezhebi olmaz? Çünkü ben Şafiiyim demekle Şafi olunmaz diyor.
Söyledin ya işte.
Ben edibim demekle edip olunmaz. Şairim demekle şair olunmaz. Bu meselenin usul ve furuğunu bilmeyen bir adam ben Hanefiyim demesi boş bir sözdür diyor yani.
Bunu bilmeyen ne yapacak?
O da gidecek Müftü Efendi'ye soracak, fetva alacak. Müftü Efendi kendisine uygun hangi fetvayı verdiyse onunla amel edecek.
Mezhepler tam anlamıyla oturmadığı zamanlarda insanlar nasıl amel etmişler?
Evet, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem döneminde tabii ki insanlar geliyorlardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruyorlardı. Bundan daha sonraki dönemde Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Zeyd bin Sabit, İbni Ömer, İbni Abbas gibi gelip sahabenin önde gelenlerine sorularını soruyorlardı ve cevaplarını alıyorlardı. Yani henüz bir mezhep değil, o zamanki alimlerin veya müftilerin diyelim verdikleri fetva ile halk amel ediyordu. Halkın böyle standart bugünkü anladığımız gibi mezhep yoktu ve bu genişlikti. Ümmet için rahmetti. İşte mezheplerin de aslında ihtilaflarının çıkış yeri aslında sahabe efendilerimize dayanıyor. Onlar bu şekilde yapıyorlardı. Şimdi düşünelim bir kimsenin Medine'de İmam Malik'e soru sorduğunu, daha sonra kalkıp Mısır'a gittiğini, Leys bin Sa'd'a soru sorduğunu, daha sonra da Kufe'ye gidip İmam-ı Azam'a soru sorduğunu düşünelim. Şimdi hep zaten böyle yapıyorlardı. Oranın neredelerse oranın alimine bu soruyu soruyorlardı. Farklı farklı mezheplerin görüşleriyle dolayısıyla amel etmiş oluyorlardı. O dönemde böyle yapılıyordu ve bunu kendileri kötü görmüyorlardı.
Hocam, zaruret olmadan mezhep taklidi olur mu?
Alimler arasında da ihtilaflı bir meseledir. Muhtelefun fih diyoruz buna. Allah ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir mezhebin taklit edilmesini, diğer bir mezheplerin de taklit edilmemesini yasaklayan, yani Kur'an ve sünnetten bize gelen böyle bir şey yok. Evvela bunu söyleyelim. Alimler de Cevhere Şerhi Tuhfe'de mutlak olarak taklit caiz değildir. Mutlak olarak taklit caizdir. Telfiye düşülmediği sürece caizdir şeklinde üç görüşü naklediyor.
Et-Takrir'de ise bu görüşlerden en sahih olanını diğer mezhebin görüşüyle amel edilir şeklinde açıklamıştır. Yani biz dört mezhebe de sonuç itibariyle hak diyoruz değil mi? Diğer kitaplarımızda da geçtiği gibi öğle namazını bir kimse Şafi mezhebinin bütün şartlarına riayet ederek kılsa, ikindi namazını Maliki mezhebine göre kılsa, akşam namazını Hanefi mezhebinin şartlarına uygun bir şekilde kılsa bu namaza kimse caiz değil diyemez. Yeter ki burada ne dedik? Telfiye düşme söz konusu olmasın. Peki telfik nedir? Kısaca onu da söyleyelim. Telfik bir Hanefi olan bir kimsenin vücudundan kan çıktığı zaman abdest bozuluyor değil mi? Fakat vücudundan kan çıktığında ben burada Şafi mezhebini taklit ediyorum dese ve daha sonra Şafi mezhebine göre de bir kadına eli dokunduğu zaman bu eşi dahi olsa abdesti bozuluyor. Burada da Hanefi mezhebini taklit ediyorum dese, yani bir meselede iki farklı mezhebin görüşünü cem ettiği zaman, sorulduğu zaman Hanefi mezhebine göre vücudundan kan çıktığı için abdestsiz, bir bayana eli değdiği için Şafi mezhebine göre de abdestsiz. İşte buna telfik diyoruz. Tek bir meselede iki mezhebin görüşlerini birleştirmediği sürece diğer mezheplerin görüşüyle amel edilebilir, taklit yapılabilir. Bu caizdir.
Peki hocam, mezhep taklidi olaydan önce mi sonra mı yapılır?
Evet, bu da hilaf kitaplarımızda değinilen bir mesele. Mezhep taklidi bazı alimlere göre yine olay çıkmadan önce yapılması lazım. Bazı mezhep imamlarına göre ise olay çıksa da çıkmasa da daha sonradan da bu taklitin yapılacağını caiz görenler var. Mesela İmam Ebu Yusuf rahmetullahi aleyh bir gün hamamda abdest almıştır. Cuma namazını eda etmiştir. Kendisine abdest aldığı yerin su deposunda fare ölüsü olduğu söylenmiştir namazdan sonra. Ne dedi kendisi cevap olarak? Biz de Medine ehlinin, kardeşlerimiz Medine ehlinin görüşleriyle amel ederiz dedi. Daha sonradan da bu meselenin taklidin caiz olduğunu delil olarak bu meseleyle gösteriyorlar.
Hanefi mezhebinin kendi içerisindeki farklı görüşler. Buraya nasıl bakmamız lazım?
Evet, Hanefi mezhebinin içinde de farklı görüşler var. Burada İbn Abidin diyor ki Ebu Yusuf ve İmam Muhammed de mutlak olarak müçtehittir. Yani İmam Şafi, Ahmet bin Hanbel nasıl mutlak müçtehitse o da mutlak müçtehittir. Ve hatta yine hilaf kitaplarımızda diyor ki İmam Malik ile Ahmet bin Hanbel'in arasındaki olan ihtilaf nasılsa İmam-ı Azam'la İmameyn'in arasındaki olan ihtilafın bundan daha şiddetli olduğunu söylüyorlar. Dolayısıyla biz mezhep içinde de farklı imamların görüşüyle mezhep taklidi yapmış oluyoruz. İnkar edilemeyecek bir durumdur.